Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Red Ball dört oynuyorum arkadaşlar. Yanımda Şevval de var. Merhaba de Şevval.
Merhaba.
Arkadaşlar bugün Şevval'e de oynatacağım. Ben diyeceğim arkadaşlar size Şevval şu an oynuyor diye. E, yorumlara yazın. Ben mi daha güzel oynuyorum Şevval mi? İki canım kaldı ama bir şey olmaz. Bir canım kaldı. Evet arkadaşlar canım bittiğinde
Ya ben bu oyunu oynam oynayamıyorum.
canım bittiğinde arkadaşlar e, videoyu kapatmayacağım. Hemen Brawl Stars'a gireceğim. Arkadaşlar.
Hani üç dört bölüm.
E hakkım bitiyor. Nasıl oynayayım la? Hakkımız bitiyor burada yani. Biz de adamız burada yani. Değil mi arkadaşlar?
Ya bu kadar saçmalıkla adamlar oynuyor.
Evet arkadaşlar bitti ya. Olamaz. Yes arkadaşlar şimdi izle ben arkadaşlar. Ee, bitince sizi ben videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar şu an bitti arkadaşlar. Full geldi. altmış sekizden yine devam ediyoruz arkadaşlar. Benim de kuzenim Berat Ayverdi var. Bunu da buralardan selamlar olsun arkadaşlar. O da arkadaşlar Ay Savaşı'ndaydı. Hala geçemedi. Neden oynayamıyormuş? Ben şimdi inanayım mı buna? İnanamam. Arkadaşlar. Arkadaşlar kocaman bir aile olalım lütfen ya. Herkes abone olsun. Like atıp videolarıma abone olsanız arkadaşlar çok sevinirim arkadaşlar. Olur bir like patlaması istiyorum.
Bakın ben abone oldum bile.
Falan.
Galiba.
Abone olsana lan.
Tamam şimdi.
Arkadaşlar ne olur abonelere yüklenin ya. Ne olur ya. Abone sayıma ihtiyacım var. Arkadaşlar yani bir like patlaması istiyorum ya. Alacağım yoksa like'la. Söyleyeceğim sizi, şikayet edeceğim. Yalan şaka şaka arkadaşlar.
Ağlarken de videomu çekeceğim size.
Arkadaşlar bir günde vlog gelebilir. Ama tabi bayağı bir abone olursanız yani. Yoksa içim, işim olmaz.
Kaç like gelirse
Hayır abone gelecek oğlum. Abone abone. Hı.
bence gelmez, haberin olsun.
Arkadaşlar ne olur abone olun ya. Şu Arda Gamer H D Genç kanalını ve aile yaparak ne olur arkadaşlar, ne olursunuz ya. Beni seviyorsanız ya. O kadar ben sizin için video atayım, siz abone olmayın. Arkadaşlar abone olsanız ne olacak ki? Sadece videolarımı izleyin. Abone olun yeter size.
Yani hiçbir şey yapmıyorsunuz.
Evet yani ya.
<laughs> Yasak ol.
Ağlarım ama ben. Ben duygusalım. Cemal Arkadaşlar buradan da Acun abiye selamlar. Aa yanlış yaptım. İzlemiyorum da annem izliyor. Ben de annemin yüzünden bağımlı olacağım ya. Severim bağımlısı.
Neyin bağımlısı olacağım?
Acunun Acun'u.
E ben öyleyim.
Bağımlı mısın?
Ay Survivor'a. Dün akşam maalesef izleyemedim.
Ne yapıyor?
Ne yapıyor gibi görünüyorum.
Dünyaya. Arkadaşlar konuşmuyorum. Neden buraya odaklanıyorum? Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar video yeter. Hepinize görüşürüz arkadaşlar.